İyi akşamlar Radyonet'in değerli takipçileri. Ben Emrah Kirişçi. İş ve İnsan söyleşimizde bu haftaki konuğumuz Excel Madeni Yağlar ve Gresleri kurucusu Sayın Haşim KÖROĞLU. Hoş geldiniz Haşim Bey.
Hoş bulduk.
Haşim Bey, bugün şehrimiz bir karanlıklar içerisindeydi, bir aydınlıklar içerisindeydi. Siz programa gelmeden yaklaşık bir yarım saat önce elektriklerimiz geldi. İyi ki de geldi. Sizi konuk edebildik. Evet değerli takipçilerimiz, Haşim Bey'le yaklaşık olarak önümüzdeki bir saat birlikte olacağız. Kendisinin ilginç bir mesleği var. Ben şahsen daha önce ilimizde böyle bir üretimin olduğunu bilmiyordum. Madeni yağ ve gres üretimi. Kendisiyle hem sektörle ilgili konuşacağız hem de bir iş adamının gözünden Adapazarı'na, şehrimize bakacağız. Haşim Bey, isterseniz sizi tanıyarak söyleşimize başlayalım.
Merhaba. Yayınımıza başlamadan bütün izleyicilerin akşamlarını tebrik ederim. Selamlarımı sunarım. Bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim.
Peki Haşim Bey, mesleğinizden kısaca bahseder misiniz? Excel, madeni yağ ve gresleri. Peki Excel ismi birçok kişinin kulağına aşina olduğu bir marka isim.
Evet, şimdi şöyle, bizim şirketimizin ismi Emek Petrol Ürünleri Ticaret Sanayi Limited Şirketi. Marka tescili gerekiyordu. Biz de hani Emek nasıl bir isim bulalım diye daha önceki kurucu arkadaşımızla birlikte birkaç isimler çıkardık. Tabii ki Türkiye'de gönül isterdi ki Türkçe isim olsun. Fakat işte maalesef Türkiye'deki tüketiciler yani İngiliz ismi, Alman, Amerikan ismi olursa sanki daha kaliteliymiş havası verdiği için biz de bir İngilizce isimden etkilendik. Bu dolayısıyla Excel, Excellent İngilizcesi kısaltılmış olarak Excel olarak onu seçtik, uygun gördük ve tescil de ettirdik Türkiye'de.
Peki Haşim Bey, madeni yağ nedir?
Madeni yağ petrolden çıkarılıyor. Bildiğimiz ham petrolü Türkiye'de Tüpraş rafineleri damıtarak, rafine ederek bundan işte en altta asfalt, onun üstünde ekstratlar dediğimiz, onun üzerinde madeni yağ, yani madeni yağ dediğimiz isimleri var. Spindle oil, light neutral, heavy neutral, bright stock, incelik ve kalınlık sıralamasına göre. Onun üzerinde benzin ve uçak yakıtları.
Peki bu noktada madeni yağlar nerede kullanılıyor?
Madeni yağlar bütün makinaların çalıştığı, birbirine sürtülen, yani soğutmayı gerektiren yerlerde kullanılıyor.
Peki taşıtlarda var mı?
Tabii taşıtlarda zaten yani orada hareketli parçalar olduğu için makinalarında, rotillerinde gres olarak kullanılıyor.
Peki hazır Erbabı olarak ben size sormak istiyorum. Bazen dolmuşa bindiğimde hep kulağıma geliyor.
Hı hı.
Yani bu mazot yerine yağ yakımı diye bir şey söz konusu.
Evet.
Hatta onun bir numarası var. 10 numara diyorlar değil mi?
10 numara, evet.
Nedir peki bu yağ yanıcı olarak kullanılabilir mi yakıt yerine?
Yani bu yağlar yanıcı olarak kullanılmaz. Çevreye çok zararı var. Yani ağır metaller içeriyor. Dolayısıyla insanların teneffüs ettiği havada olması sebebiyle çok zararları var. Motora da zararı var. Fakat tabii ki kullanan tüketiciler bu zararları telafi ettiği için, yani mazottan daha uyguna geldiği için senede bir defa motor yaptırsam diyor. Böylece devam ediyor. Kaçak olarak kullanıyorlar. Üreticiler de kaçak olarak üretiyor.
Yani normalde anladığım kadarıyla siz mesela firmanız olarak piyasaya böyle bir yağ satımı yapmıyorsunuz. Normalde araçlarda kullanılması için.
Yok, hayır yapmıyoruz. Yok, yap. Zaten böyle bir yağın yapılması da yasak. Yani yapması sakıncalı. Zaten bizim şeyimiz dalımız değil. Yani o şeyle uğraşan firmalar var o tarz işlerle. Genelde biz yapmıyoruz. Yani öyle bir şeyimiz yok.
Peki şimdi konu yağdan açılınca üretilmesi zor gözüken bir ürün gibi gözüküyor yağ. Peki üretim esnasında hani biraz daha metalle ilgili bir sektörde olsaydınız az buçuk hani kafamıza canlandırabilirdik. Hani çıkan talaşlar ne oluyor, bunun hurdası ne oluyor şeklinde.
Hı hı.
Peki yağ üretiminde oluşan atıklar, bunların giderilmesiyle ilgili bulunmuş olduğunuz bölgede yeteri kadar bir altyapı var mı? Bunlarla ilgili sıkıntı yaşıyor musunuz abi?
Bu Türkiye'nin sıkıntısı. Atık yağ toplama yerleri var. Yeni çıkan Avrupa Birliği yasasına göre de Türkiye bu kanunlara uymak üzere yeni yasalar çıkardı. Biz de her üretici ürettiğimiz yağın yani tüketiciye satıldıktan sonra toplatmak zorundayız belirli bir kısmını. Şu anda %60'ını üretimimizin toplatmak ve bunu belgelemek zorundayız. Bizim adımıza PETDER denen Petrol Derneği diye bir açılımı olan firma topluyor. Bu topladığı yağları aslında onlar da yani geri dönüşümde kullanılabilir ama onlar da yakıyorlar. Onlar da neticede havaya veriyorlar.
Veriyorlar.
O da sakıncalı aslında. Ama yeni yeni şu anda şeyler var, çalışmalar. Geri dönüşüme kazandırılması açısından öyle çalışmalar oluyor.
Peki sizin bu sektörü biraz daha mesela ön plana çıkartalım programımızda. İlginç bir sektör çünkü yağ sektörü. Adapazarı'nı Türkiye genelinde değerlendirecek olursanız madeni yağ üretiminde nerede duruyor Adapazarı?
Adapazarı'nda madeni yağ üreticisi olarak 4-5 tane firma var. Biz Madeni yağ, yani biz kendi sektörümüzde hani Türkiye'de ve ihracat yapan benim bildiğim biz varız tek firma olarak. Diğer firmalarda işte yurt içi satışları var. Bir de kimyacılar da var ayrıyeten madeni yağ olarak. Yani Adapazarı'nın yeri Türkiye'de yani %1 bile değildir hani üretim olarak, kapasite olarak bizim kullandığımız yani.
Yani o kadar Adapazarı bu noktada madeni yağ üretimi sektöründe hemen hemen sonlara yakın bir yerde duruyor anlaşılan.
Evet. Evet, aynen.
Halbuki konum olarak baktığımızda Marmara bölgesinde, yani Tüpraş ve diğer rafineriler çok yakınlarımızda, hani o anlamda yani şey olarak bölge olarak yakınız ama bu noktada bir gerilik söz konusu gibi.
İzmir'de Tüpraş.
Hani Adapazarı özelinde. Peki Haşim Bey, iş yerinizin dışında herhangi bir üyeliğiniz var mı?
Ticaret odasında normal bir üyeliğimiz var. Onun dışında bir o SASİAD, işte SAGİAD gibi şeylere bir üyeliğimiz yok hiçbir yere yani.
Peki SATSO bünyesinde var olduğunuz gruptaki sıkıntılar aşağı yukarı sizin sıkıntılarınız mı yoksa uzak kalabiliyor musunuz sıkıntılarınıza?
Şimdi şöyle, bizim 32. gruptayız biz. PVC üreticileri grubunda. Daha önce akaryakıtçılardı. Yani bir tek bir firma olduğumuzdan veya işte bir iki firma yerimizi bulamıyoruz. Ama şu anda PVC şeyinde son seçimlerde arkadaşlar ilgilendiler sağ olsunlar, o gruptakiler. İleride işte bu organize sanayi kurulunca bu takım çalışmalarda bizi de aralarına alacaklarını söylediler. Yani üretici olduktan kimya ile onlar da iştigal ettiğinden aynı konulardayız. Sıkıntılar da işte bir organize sanayi istiyoruz kurulmasını bize has PVC'cilere 32. gruba. Şu anda da bir çalışmalar yapılıyormuş tahmin ediyorum. Adapazarı'nın iki bölgesinde. İnşallah önümüzdeki günlerde şey olur, yani duyururlar. Bu da rahatlatır sanayicileri.
Peki bu noktada epeydir şehrimizin gündeminde yine organize sanayi bölgenin kurulması söz konusu. Organize sanayi bölgesi kurulduğunda oradaki çalışma nasıl ilerleyecek? Yani sadece düzenlenmiş bir arazi mi olacak yoksa yapılmış binalar ya da bina projeleri mi size gelinecek? Bunlara mı ortaklığınız istenecek?
Yani tahmin ediyorum arsa şeklinde olacak. Arsa işte arsa alınacak. Herkes arsasına kendisi yapacak. Yani diğer şeylerde de öyle olmuştu tahmin ediyorum. Yani hatırladığım kadarıyla. Diğer organizelerde de.
Kurulmasında
Arsayı alıyorsunuz, inşaatı siz yapıyorsunuz. Arsayı uzun döneme yayarak ödemelerini, geri ödemesini yapıyorsunuz ama bir de şu da bir şey de var.
geri ödemesini
Hani benim şeyim tam olsun. Yani başkası olmasını da yanlış Yani sebebi de şu, Adapazarı Sakarya ili yeşil alanı bol bir yer. Yeşil alanlara organizeler yapılmaması gerekiyor aslında. Kıraç toprakları da var Adapazarı'nın. Oraların seçilmesi gerekiyor benim kanaatimce. Yani bu daha önceki birinci organize mesela yeşil alana yapıldı. Fakat bu son yapılanlar gördüğüm kadarıyla Söğütlü, işte Kaynarca yapılacak. Oralar biraz daha kıraç yerler.
Tıraş kalıyor değil mi?
Kıraç kalıyor. Hem değerlendirilmesi açısından da iyi olur diye tahmin ediyorum. Yani yeşil alana yapılmasın. Ben de istemiyorum. Yeşil alan yapacaksa istemiyorum.
Yani bu noktada hani özellikle sizin bulunduğunuz sektör kimya üzerine kurulu bir sektör. Onun bu şekilde yeşil alan üstüne kurulması aynı zamanda sadece alanın değil çevresine de böyle bir rahatsızlık verme şeyi de olabilir tabii ki.
Şimdi şöyle, bizim sektör olarak bizim bir kilo dahi atığımız yok. Madeni yağ üreticisiyiz. İsmi kimya ama yani biz şeye de yani geri dönüşüm olarak da hiçbir yağ atığımız yok. Çünkü <laughs> yağ çok değerli bizde. Onun için yani değerli olduğundan dolayı değil, zaten atılmıyor. Yani teneke düşer, patlar veya bir iş kazası olur da bugüne kadar olmadı Allah'a şükür ama bizde öyle bir çevre kirliliği yok. Ben bakıyorum mesela bazı fırınların kapkara dumanları çıkıyor. Bizde öyle bir duman falan da yok. Yani biz de yakıyoruz, ocaklarımız yanıyor işte, buhar elde ediyoruz veya yağı ısıtarak, yağ dolaşarak ısıtıyor diğer yağları. Öyle bir şeyimiz, çevre kirliliğimiz yok yani bizim de.
Şimdi yavaş yavaş demek ki Sakarya'nın son belki de 5 yılı içerisinde özellikle bu yeni sanayi alanlarının oluşturulmasında çevre faktörü artık dikkat edilir hale gelmiş. Bunu da sizden duymak ayrıca mutluluk verici. Yani yapmış olduğunuz tespitler gayet yerinde, Hendek'le ilgili olsun ve diğer OSB'lerin bulunduğu coğrafyaların biraz daha kıraç seçilmesi, yani biraz daha yeşili gözeten bir sanayileşme çizgisinin oturtulması gayet iyi.
Evet. Hı hı.
Peki siz yerel yönetimin üzerine odaklandığı sorunları şehrin ekonomik hayatı açısından doğru buluyor musunuz? Yani burada Sakarya'daki iş adamlarını, sanayicileri, küçük esnafı gözeten, onların da fikirlerini alan, hani böyle evet ticaret odası olsun, esnaf odaları olsun, iş adam dernekleri olsun. Ancak bunların dışında da geniş bir kitle söz konusu. Bunlara kadar inildiğini hissediyor musunuz yoksa bunlarda daha geliştirilmesi, atılması gereken adımlar var mı?
Bundan mesela geçen sene, geçmiş yıllarda bir kentsel dönüşüm şeyi çıkardılar bizim sanayimizde. Bayağı bir şeyler oldu, fırtınalar, işte esnaf, sanayiciler, belediye toplantı yapıldı falan. Belediye burada bize değer verdi. Bence bizim fikirlerimizi aldı. Her ne kadar Çok şeyli tartışmalı geçse de toplantılar ve sonunda da işte biz bu işi düşünmüyoruz dediler. İnşallah düşünmüyorlardır. Sanayi şu anda bulunduğumuz Dört Yol Sanayi Çarşısı kentsel dönüşüm düşünülüyordu. Şu anda bilmiyorum rafa mı kaldırdılar. Ama belediye yani bence belediye görevini yapıyor Adapazarı'nda. Yani belediye çalışmaları iyi. Bu çevre yollar gerçi şeyin dışına çıkıyoruz ama konunun.
Yok yok, hayır hayır.
Yeni yollar açıldı. Yani trafik biraz tabii ki şey oluyor, sıkışıyor ama yani İstanbul'a nazaran çok çok iyi. İstanbul'dan gelen arkadaşlarımız, misafirlerimiz görüyor. Yani çok iyi, beğeniyorlar Adapazarı'nın trafiğini. Hatta buraya gelmek istiyorlar. Buraya gelelim, yerleşelim. Öyle düşünüyorlar. Şu anda iyi Adapazarı. Ben bakıyorum mesela bu çevre yollar açıldı. İşte ağır bakımın oradan geçtiler, başka yerlerden falan. Bence belediyenin çalışmaları bu konuda iyi. Belediye olarak memnunuz. Ben şahsıma belediyeden, fakat milletvekilleri şey yapmıyorlar. Yani ben milletvekillerinin hiç şehire dönük, Adapazarı'na dönük bir çalışma yaptığını bilmiyorum yani. Sadece gazetelerde görüyoruz işte bir yerlerde konuşuyorlar falan. Yani gelip sanayide derdiniz nedir sanayici olarak? Bizim çok dertlerimiz var. Gelip kimse bir şey sormuyor. Kapımızı çalmıyorlar.
Yani belki de hani geleneksel olarak bir gelenekte oluşmuş olabilir. Yani seçimlere yakın bir zamanda böyle hani bayramlarda ziyaretler yapılır ya mesela hani bir yıl görüşmeyen insanlar sadece bayramlarda mesela birbirinin kapısını açar.
Seçim yatırımı. Evet.
Hani biraz daha hani sanayiciyle milletvekili arasında da hani böyle bir bayram neşesi çerçevesinde bir ilişki söz konusu. Bu rutinin de belki artık kırılması gerekiyor. Yani sadece seçim öncelerinde değil, normal zaman çerçevelerinde de periyotlar halinde de görüşmenin sık sık yapılması yerli sanayici açısından çok çok önemli gözüküyor şu anda.
Aynen öyle. Ben de katılıyorum buna. Ama yani gönül ister ki sürekli seçimde değil, seçimden önce de gelsinler. İşte dertlerimizle ilgilensinler. Yani bizim orası zaten çok ücrada bizim üretim yerimiz. Yani bize kimse gelmiyor. Postacılar bile zor buluyor zaman.
Zor buluyorlar değil mi? Peki ihracatınız var diye tahmin ediyorum ben.
Var, evet.
Mesela az önce İstanbul'un mesela trafiğiyle Adapazarı kıyasladınız.
Hı.
Gitmiş olduğunuz herhangi bir ülkeyle Adapazarı'nı kıyasladığınızda nasıl farkları var?
Ben mesela şeye gitmiştim İran'a, Arap ülkelerine de gittim, Avrupa'ya gitmedim hiç. Orada mesela bu şeylerde hayret etmiştim İran'da, Mısır'da. Mısır'da biraz daha kaos trafik. Bu göbekler mesela, ben 4-5 sene önce ya buralara göbek yapılsa diye düşünüyordum. Yani bu yeni yapıldı daha bir sene falan. Aslında Adapazarı bu konuda iyi. Yani mesela şu kapalı spor salonunun ilerisindeki göbek çok rahatlattı. Yani ışık olmaması, yani orada hiç bekleme yapmıyor. Fakat bir şeyim var. Bütün bu Adapazarı'ndaki Otomobil sürücüleri olsun, yani şoförler saygısızca davranıyorlar. Göbeklerde orada uyarı levhaları var. Göbekteki ne, yani kavşaktakine yol verin.
Yol verin.
Maalesef yani yol veriyorsunuz, niye yol verdin diye arkadan korna çalıyorlar bir de. Yani orada onun hakkı, geçiş hakkı yuvarlakta göbekte dönenidir. Göbekte dönene yol verirseniz trafik akıyor zaten.
Şimdi bu trafik sıkışmasında siz de sektör olarak da yakınsınız otomotiv sektörüne. Yani sizin ürettiğiniz ürünler direkt arabanın içinde çok da hassas bir noktada yağlama meydana, değil mi?
Evet. Evet. Dur kalklar.
<laughs> Meydana getiriyor. Çok son bir yıldır da bir söylem var işte, burası otomobil şehri olsun, burası işte otomotiv üssü olsun şeklinde.
Hı.
Şimdi bu otomotiv üssü olurken bunun yanında yağ sektörüyle ilgili elle tutulur, gözle görülür. Ya işte biz otomotiv şehri düşünüyoruz. Bunun da içinde olan en önemli ürünlerden bir tanesi yağdır. Yani sizin de bu sektör içerisinde bir yeriniz var şeklinde bir kucaklanma hissediyor musunuz? Yoksa madeni yağlar biraz daha hani böyle geri planda bırakılıp hani işin arka planında kalan bir durumda mı hissediyorsunuz kendinizi?
Yok, madeni yağlar değil, marka olarak bir defa biz Adapazarı'nda ziyaretlerimiz oluyor pazarlama açısından, zaman zaman daha önce de oldu. Ya Adapazarı'nda yağ mı üretilirmiş falan böyle düşünüyorlar. Yani Adapazarı'ndaki şehrimizdeki yaşayan sanayici, esnaf, onlar bile yadırgıyorlar. Burada yağ yapılır mı? Yani sanki yağ hani İstanbul'da yapılır veya işte yurt dışında. Zaten bundan 20-30 sene önce Türkiye'de kesinlikle yağ yapan bizim gibi firma yoktu. Türkiye'ye geldi. Ondan sonra işte belirli şehirlere geldi. İstanbul, Ankara, İzmir gibi. Şimdi Türkiye'nin hemen hemen her yerinde üretici var. İzmit, Kocaeli'nde var, Bolu'da var, Konya'da zaten var, işte Ege'de, Orta Anadolu'da her yerde var. Dolayısıyla yani şehrin sanayicisi böyle düşündüğü halde dışarıdan gelen, mesela yurt dışından gelen üreticiler var burada. Onlar daha şey düşünüyorlar, keskin. Biraz da haklılar. Tabii bizim daha yeni emekleme sürecindeyiz biz. Bizim yeni şeyler geçirmemiz, işte bu çevre bilinciydi, şuydu, iş güvenliği. Bunlara da değer veriyorlar. Yani bizle çalışma yapmaları için bizim onların şeylerine cevap vermemiz gerekiyor. Onların isteklerine. Şu anda tabii her şeyde paraya da dayalı biraz bu şeyleri, iş güvenliğini oturtmak, işte biliyorsunuz siz de sanayide.
Evet.
O tarzdan dolayı, o işten dolayı biraz zor yani onlarla çalışma yapmamız. Onlar da zaten dünya markalarını tercih ediyorlar. Mobil gibi, işte isim veriyoruz, bilmiyorum reklam olur mu?
<laughs> Evet. Ya şimdi burada sizin derken benim aklıma şu geldi. Yani Adapazarı'nda bir üretim söz konusu. Hemen hemen her sektörde bir üretim söz konusu. Ancak yavaş yavaş bir kabuk zorlaması varmış gibi sanki. Sanki üretimimiz sadece artık ürün odaklıydı. Yani yaptığımız ürüne bakıyorduk biz.
Hı hı.
Mesela siz sadece yağ bakıyordunuz ama yavaş yavaş buna bir iş güvenliği geldi.
Hı hı. Evet.
Biraz daha kalite bilinci gelmeye başladı.
Hı hı.
Biraz daha çevre bilinci gelmeye başladı. Bunlar çok geride kalmış. Belki bunlardan hiç söz edilmiyordu. Ama şimdi artık ya siz yağ üretiyorsunuz ama yani sayın firma sahibi, yani sizin işçiniz bunu nasıl yapıyor? Nasıl bir ortamda bunu üretiyorsunuz?
Evet.
Çevrenizdeki durum nedir? Bu da artık sorgulanır bir hale geldi. Demek ki artık sadece marka olmanın yolu sizin anlattığınızı anladığım kadarıyla kaliteli bir ürün üretmekte değil. Yani bu ürün üretildiği çevre de çok önemli bir hale gelmiş durumda.
Tabii çevre bilinci, çalışanlara, onların haklarına saygı. Yani bunlara önem veriyorlar. Bize daha önce Amerikan firması geldi. Türkiye'de üretim düşünüyor. Üretim değil de satış düşünüyor. Fakat burada bir firmaya fason üretimi yaptıracak. İsmini vermeyeyim. Çok dünyaca ünlü bir marka. Türkiye'de yok şu anda. Geldi bizim fabrikayı gezdi. Yani biz de ona istinaden kendimizi beğenmediler. Yani şey olarak iş güvenliği açısından beğenmediler. Yani bizim iş güvenliğimiz Allah'a şükür hani 10 senedir 15 senedir bir iş kazası yok ama yani onların istediği seviyede değil tabii maalesef.
Evet.
Biz de tabii bunun bilinci onun bilincinde olarak kendimizi artık ona adapte ediyoruz. Gerektiği şeyleri. Zaten çıkan yasalar da bize buna uymaya mecbur ediyor sanayiciyi. Yani bir markalaşmaya doğru gidiyoruz aslında.
Şu anda mesela şehrimizde ben KOSGEB'i düzenlediği girişimcilik kurslarından biliyorum.
Hı hı.
Hani hibe ve desteklerle iş fikri olan girişimcileri destekleyip onların bir iş kurmasına ön ayak oluyor KOSGEB. Bu noktada büyük adımlar attı şehrimizde. Peki siz KOSGEB'den faydalanıyor musunuz? Mesela marka olma yolunda, tanıtım yolunda ya da yurt dışı fuarlarında olsun.
KOSGEB'den faydalanıyoruz. Yurt dışı fuarına gitmiştik Güney Afrika'ya. Fuar desteği aldık. Tabii 2 sene sonra iade ettiler desteği. Yani 2 sene sonra faturaların geri ödemesi yapıldı bir kısmı. Katalog desteği verdiler. Nitelikli eleman desteği veriyorlar. Şu anda da devam ediyor. Yani KOSGEB destek olarak veriyor. Fakat ben şu var, yani benim bir şeyim olarak isteğim. Ticaret Sanayi Odası zaman zaman şeyler gönderiyor, mailler geliyor, işte bize bildiriler geliyor. İşte şu konuda pazarlama konusunda veya işte marka konusunda eğitimler var. İşte şu kadar, işte bilmem ne var, işte ücreti şu kadar. Zaten şeylerle boğuşuyoruz. Fiyatlarımız yüksek, maliyetlerimiz. Bir de buradan bizden para istiyorlar. Yani bunun benim isteğim Ticaret Sanayi Odası'nın bunu şey yapması, yani bizim gibi firmalara açık yapması. Bazı şeyleri ücretsiz veriyorlar da onlar da çok Nasıl diyeyim, bizim işimize yaramayan şeyleri ücretsiz veriyorlar ama bir mesela psikoloji alanında işte insanlara nasıl davranılır, ticarette, pazarlamada bu tarz şeyleri ücretle veriyorlar.
Peki siz mesela pazarlama dediniz. Bunda insan ilişkileri ve psikolojiden bahsettiniz. Hakikaten şu anda sizin ticaretinizde bunu hissediyor musunuz? Ya bir pazarlamanın önemi, pazarlamacının kalitesi ve insan psikolojisini anlaması. Yani bir ürünün dışında mesela siz ürünü ürettiniz. Yağ teneke içerisinde grafik tasarımı da güzel olmuş.
Hı hı.
Bunu işte firmaya götüren kişinin o yağı sunumu, yağın özellikle bir noktada geride bırakır hale gelebiliyor mu?
Ya tabii yani pazarlama önemli. Bir de şöyle bir şey var. Pazarlama önemli. Biz İMES Sanayi'ne gitmiştik bundan birkaç sene önce. Kapısına yazmış buraya seyyar satıcı, madeni yağcı ve dilenci giremez diye. Yani kapısına levha yazmış. Yani pazarlamacıyı böyle görülüyor. Yani sektörümüzde özellikle madeni yağ sektöründe çok pazarlamacı ve çok şey var, üretici de var. Tabii bunu aşmak için bir sizin farkındalık yapmanız gerekiyor pazarlama konusunda. O da önemli. Pazarlama da yetmiyor. Pazarladıktan sonra sattığınız malın da tahsilatını yapmanız gerekiyor.
Tahsilatı değil mi?
Sağlam sağlam yerden <laughs> tahsilat yapmanız gerekiyor.
Peki mesela siz yağ üreticisi olarak şöyle bir güven endeksine ihtiyaç hissediyor musunuz? Mesela hani borsada firmaların güven durumu söz konusudur. Hani işte şu firmanın kağıtları uzun vadeli, şu firmanın kağıtları kısa vadeli şeklinde.
Hı hı.
Aman girelim girmeyelim, hani güvene dayalı. Sizin de mesela ödeme alma noktasında böyle bir şey ihtiyaç hissediyor musunuz? Ya biz bu firmayla bir ticaret yapacağız, yağımızı veriyoruz. Tamam işte çekleri senetleniyoruz ama ya bu ne olacak? Böyle bir korku yaşıyor musunuz? Hani böyle bir güven noktasında kendinizi hiç boşlukta hissettiğiniz oluyor mu?
Korku yaşıyoruz. Son çıkan kanunlarda maalesef kanunlar borcu ödemeyenlerden yana. Yani bir yaptırım yok. Önceden çekini ödemeyene karşı yaptırım vardı. İşte hapisten korkuyordu, şeydi falan. Şimdi o da kaldırıldı. Şu anda çek olayları şeyleri patladı. Yani son yapılan değerlendirmelere göre siz de duymuşsunuzdur Türkiye çapında.
Evet.
Tabii ki biz de bu konuda daha hassas davranıyoruz. İşte soruyoruz bankaya nasıldır, ne zamandır çek almış, işte kaç senedir bu işi yapıyor, ne zaman başladı, kaç yaşında, genç mi, yaşlı mı, orta yaşlı mı? Hep bunlara bakarak evet.
Bakarak yapıyorsunuz.
Biz de toptan verdiğimiz için yüklü mal veriyoruz. Bir verdik mi bir kamyon mal gönderiyoruz.
Mal veriyorsunuz.
Dolayısıyla riski de yüksek oluyor.
Evet, Haşim Bey, şimdi bir reklam arası vereceğiz. Reklamlarımızın sonrasında İş ve İnsan Söyleşisi'ne devam edeceğiz.
Eyvallah.